Merhabalar. Size önceden ismimi söylemiştim. Benim adım Çınar. <laughs> Tekrar ediyorum. Benim adım Çınar. Ben sizleri çok seviyorum. Beğenilerinizi bekliyorum. Abonelerinizi bekliyorum. Bildirimlerini bekliyorum. Lütfen kanalıma abone olun. Bildirimi çok bekliyorum sizden. Sizleri çok seviyorum. Biliyorsunuz bugün 31 Aralık 2021. <laughs> Biliyorsunuz bugün 31 Aralık 2021. Baba dur, kapatma. Biraz bekle. Arkadaşlar, sizlerden kalpler bekliyorum, tamam mı? Lütfen mesaj gönderin ve videolarımdan çok izleyin. Görüşürüz. Bugün 31 Aralık'ın sabahı.